Merhaba arkadaşlar. Şimdi sandalye kapmaca oynayacağız. Kurallarımız 3 tane sandalyemiz var. Döneceksiniz. Ben dön dedikçe oturun dediğimde kim ayakta kalıyorsa o çıkıyor oyundan. Sonra tek tek o şekilde çıkarız. En sona kalan kazanıyor. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı çocuklar?
Evet.
Tamam, bekleyin şimdi sıraya dizilin.
Ben dizildim.
Tamam hadi dön dön dön. Defne ters. Durun durun bir dakika başlayın. Gelin buraya, gelin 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 gelin. Murat sen dön şöyle. Heh, dön bu tarafa. Defne bekle. Heh, böyle. Dön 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 bakalım. Dön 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 bakalım. Bakalım kim kazanacak. Dönün dönün dönün. Defne dön, Defne dön dön. Dur demedim, koş kız koş. Dön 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 bakalım. Hadi bakalım oturun.
Aa, durdu.
<laughs> Koş koş yakala. Sudenaz kaldı dışarıda.
Aa, yes.
Şimdi bir tane sandalyeyi köşeye koyun.
Ben koyarım.
Tamam, çıkar onu köşeye. Aferin. Sudenaz kenarda bekliyorsun. Şimdi üçünüz devam ediyorsunuz. Dön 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 bakalım. Dön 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 bakalım. Dön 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 bakalım. Bakalım kim kazanacak. Dönün dönün dön. Defne kalk dön Defne. Sudenaz sen bekliyorsun tamam mı ablacığım? Dön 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 bakalım. Otur. <laughs> Ya Murat da çıktı. <laughs> Şimdi Şeref'le Defne kaldı. Bakalım kim kazanacak? Çıkar bir sandalye daha Şeref. Hazır mısınız? Murat, Sude bakalım kim kazanacak? Defne kalk bakalım. İşte şimdi kim kazanırsa o kazanıyor. Dön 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 bakalım. Sudenaz oturuyorsun sen. Bekle. Dön Defne dön. Kalk dön. Defne dönüyorsun kalk.
Ben kalmak için bu karşı.
Tamam hadi. <laughs> Hile yapma dön. Dön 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 bakalım. Dön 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 bakalım. Dön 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 bakalım. Oturma. <laughs> Oturma. <laughs> İkisi de otur. İkisi de oturdu. Ama Defne hile oluyor. O çıktı oyundan. <laughs> Defne hile yaptı.
Anne ilk ben oturmuştum.
Evet ilk sen oturdun ama hile yaptı. O yüzden kazanan Şeref alıyor. Hadi bir daha diziyoruz sandalyeleri. Tekrar oynuyoruz. Bakalım Sudenaz bu sefer yerini kapıyorsun tamam mı?
Anne, ona ben kaşınamıyorum.
E sen de kazandın bak onları çıkardın.
Ama kaşınamıyorum.
Tamam şimdi kazanırsın. Bak onlar da kazanamadı, ağlamadı. Dön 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 bakalım. Başladık. Defne dön hadi. Kalk. <laughs> Dön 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 bakalım.
Hayır, ondan döneceğim, ben dönmeyeceğim.
Ama senin de dönmen lazım. Kazanman için. Ödülü vermem yoksa. Dön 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 bakalım. Hadi Zeynep.